Er ya da geç konuşacağız. Hadi gel. Yemek yaptım. Aç aç oturma burada böyle.
Hiçbir şey olmamış gibi seninle sofraya oturmamı mı bekliyorsun?
Hayır. Olan o şeyle ilgili konuşabilelim istiyorum.
Konuşacak bir şey yok. Bundan sonra da ben siz yersiniz yemeğinizi. Zaten varmışım yokmuşum bir şey fark etmiyor.
Pes etmeyeceğim biliyorsun değil mi?
Nihayetinde giderim bu evden, o zaman iyice rahat edersin. İstediğin gibi buluşursun o herifle.
Yemeğini ayırıyorum. İsteyince yersin.
Şuna bak. Lafımın hiçbir ağırlığı kalmamış senin için.
Tartışmak istemiyorum, o yüzden uzatmıyorum dedi.
Rahat bırak beni. Nerede kaldın? Ne bakıyorsun oğlum, cevap versene.
Hah, geldin mi? Okuldan sonra arkadaşlarıyla buluştu. Bana haber vermişti, söylemeyi unuttum.
Ablam cevap verdi yerime. Başka bir şey yoksa odama gideceğim.
Hadi yemek hazır.
İyi, siz yersiniz o zaman.
Bilerek yaptın değil mi? Okuldan atsınlar diye.
Cin gibisin maşallah.
Daha ne kadar sürecek bu kabalığın?
Sen dedeme ne kadar daha yalan söyleyeceksin? Demin de söyledin. Niye?
Üzülmesin diye.
Vay be. Ne kadar düşünürmüşsün onu.
Ama yeter artık, tamam yapma.
Sen dedem üzülmesin diye değil, kendi foyan ortaya çıkmasın diye yalan söyledin.
Sen benim sırdaşımdın. Dert ortağımdın. Biz her şeyi konuşabiliyorduk eskiden. Yargılamadan, küsmeden.
Konuşmayı sen bıraktın. O sırları başkasına anlatıyorsun artık.
Bana kırgınsın biliyorum. Ama sana söylemediysem seni düşündüğüm için söylemedim. Omuzlarına o yükü bindirmek istemediğim için. Ben bile taşımakta zorlanıyorum.
Hastaymışız biz. Deliymişiz.
Doğru söylüyor.
Kim?
Karının kardeşi. Belki de o yüzden gizliyordur seninle evlendiğini. Utanıyordur böyle bir aileye gelin gitmekten.
Utanılacak bir şeyimiz yok bizim.
Sen inanıyor musun bu dediğine? Karın bizi tanıyınca yine de kalır mı sence? Koşarak kaçmaz mı? Hiçbir şeyden haberi yok değil mi? Bilmiyor nasıl bir cehennemde yaşadığını.